Değil mi? Tam ekran olduk.
Oldu hocam.
Okey. on yedi, on sekiz. Evet. on sekiz ama sorun değil. Tarih kalmış. Şimdi herkese merhabalar. Niye? Yani bir konu üç şey aslında iç içe. R, makine öğrenmesi, davranışsal finans ve yarım saat. Dolayısıyla doğal olarak hani e, genel resmi vermeye çalışacağım. Yaptığımız araştırmalar var. Hala da devam ettiğimiz. Özellikle e, davranışsal finansın, e, onun da işte makine öğrenmesiyle yapılma kısmında R'la yapıyoruz. Yani dolayısıyla yani niye böyle bir şey yapmanız gerekiyor kısmıyla ilgili e, belli önemli noktaları highlight edeceğim, üzerine gideceğim. Şimdi tabii ki yirmi beş plus yıldır e, bu dünyadayız. Neler gördük, neler kullandık. E, Fortran, hatta Basic onu yazmadım bile. E, bunlarla hani bizim dönemdeki herkes biliyor. Sonra kullandığım hani kritik yazılımlardan ve hakikaten de çok memnun kaldım. Gauss. R kısmen benziyor ona. E, kullananınız vardır. Ama bunun özelliği kullanılabilir, programlanabilir bir yazılım. Bir kere yani buradan birkaç mesaj çıkacaksa, yani hangi alandaysa arkadaşlar bilemiyorum. Hani ama yani sosyolojiye kadar hani gelen e, tüm spektrumda artık kodlama kabiliyetini artırmak lazım. Öyle e, özellikle de o anlamda e, da e, menü driven dediğimiz, yani menü tabanlı yazılımlar, hani e, zaten ben hani olduğu zamanda da seçici olarak kullanıyordum. Belli yerlerde ders anlatırken falan kolay ama genel olarak hani böyle daha bir boş platformda yapabilecek kabiliyete gelmesi gerekiyor. Dünya bizi oraya doğru götürüyor. Tekrar ediyorum bunu artık e, mühendislik vesaire falan istatistik demiyorum. Artık sosyolojiye kadar giden spektrumda e, böyle bir şey lazım. Çünkü büyük veri bize bu imkanı sunuyor. sunuyor. E, Radsty, Shazam vesaire bunların hepsini kullandık. Hepsinin kendine göre artıları var. Ama bir kere hani açıkçası yani açık e, olması güzel. E, ikincisi de e, yani artık bu dönemde e, böyle menü üzerinden gitmek, onun içindeki onun kodlarına e, sıkışmak ben çok e, e, yorucu ve şey buluyorum. İkincisi de artık e, istatistik metodunu daha sık kullanılması gerekiyor. E, bu nedenden dolayı da e, şey yapmanızda e, çok büyük fayda var. Yani bu e, R özellikle hani konuşuyoruz ama ona alternatif belki Python vesaire birçok şey düşünebilirsiniz. Ama mesele e, bir kere hani neyle ne arasında derseniz bir kere hani illa olacaksa önerim hani böyle bir şey yapmak. E, buralarda mümkün olduğu kadar e, hani e, şeyden uzak kalmakta e, fayda var. Çünkü gittiğiniz şirketlerde bunları sağlayamıyorlar. R gibi bir platformda çok büyük rahatlıklar var. Mesela şu andaki sunumda yine R Markdown dediğimiz bir yerde hazırladım. Dolayısıyla sunum birebir sonuçlarının hepsi R koduyla yazılmış durumda. Tuşa bastık mı sonuçlar veriyor. Zaten diğer arkadaşlar da bunları anlatmıştır. Ama bizim branşlarda da oldukça önemli. Ödevleri bu şekilde istiyor. Yurt dışındaki trend bayağı gelişmiş durumda. Özellikle istatistik bölümlerinde ama daha da genelleneceğini düşünüyorum. Peki bütün bunlar arka planda artık endüstriyle ilgili şeylerimi de söyleyeyim. Bankacılıkta tabii çok çalışmalarımız var. Orada da E, temel tercih mümkün olduğu kadar hani bu tip paralı yazılımlar yerine e, bunlara doğru bir kayma yönünde çok ciddi bir e, çaba var. O yüzden bunu bilen kişilere istihdam e, kabiliyeti e, şeyi çok artıyor. Gerek içeri gerek dışarı. E, bunu e, şey yaptıktan sonra e, biraz e, neden e, şey yapar, araştırmacı nelere ihtiyaç duyar? E, bir kere veriyi toplama. E şimdi bizim zamanımızda hani öyle bir geriye gidiyoruz ki Beşiktaş'a gidip elimizde <laughs> veri yazdığımız dönemler olurdu. Asistanın görevi oydu yani bizim zamanda elle data toplardık. E, tabii seksenli yılların sonu. E, sonrasında internetten hani download edilme kabiliyeti gelişti, C D'ler vesaire ama şimdi artık çok çok daha ileri gitti. Dolayısıyla bu artık hani e, öyle e, bir yani paralı ve şeyde menü e, tarafından gidilen şeylerde bunları çok zor bulursunuz. İkincisi e, görselleştirme. Yani burada da müthiş bir gelişme var. E, gerçekten hani bir resimde göstermeniz lazım. Hani yıllardır akademik makale yazıyoruz falan. Çok top, çok çok ileri seviyede arkadaşlarımla görüştüğümde bile e, ben diyor makalenin en az yüzde altmışına diyor organizasyon, e, veri sunumu vesaireye harcıyorum diyor. Düşün ispatları, analizi falandan öte. Çünkü hakem bir gördüğünde bir cümleyi anlaması lazım. Bu yüzden de size o esnekliği sağlaması lazım. Ben de kişisel olarak hani sunumlarda falan oldukça uğraşıyorum. Renki, görüntüydü vesaire. Yani çok önemsiz gibi düşünürdük daha gençken ama önemli oluyor. Çünkü sonuçta e, kendinizi göstermeye çalışıyorsunuz. Bulgunuzun önemli olduğunu göstermeye çalışıyorsunuz. Onun en e, estetik ve mantıklı akışına ihtiyacınız var. Analiziniz kodlama gerektiriyor mu? Yani şu ana kadar gerektirmiyorsa bundan sonra gerektirecektir. Yani eskisi gibi böyle işte aldığın O L S bilmem ne gibi EViews dünyası e, sıkıştırıyor insanları. Böyle bir araştırma şeyi e, sınırlı olmaya başladı. Olmaya devam edecek. Çünkü büyük veriler e, oluşmaya devam ediyor. E, çok farklı yöntemler geliyor. Bu eldeki menü e, tabanlı yazılımlarda bunlar zor. E, buna ihtiyaç var. E, diğer bir nokta, hani burada açıkçası böyle kolaya kaçmak isteyenler de Stata'dı, EViews'du vesaire gibi şeylerin artıları şu, mesela diyelim panel data vesaire gibi şeyleri e, sık e, e, belli şeyleri belki kullanıcı çok da emin olmasa bile tuşa bastığı zaman panel data sonucu çıkartıyor falan. Hani bu yüzden belli yazılımlara takın, bir takılma var. Ama böyle aşırı applied olma artık o kadar veri ve şey ucuzladı ki o kadar eskisi kadar da değer üretmemeye başladı. Bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla bir şeyler e, farklı bir kendinize bir şey yaratmanız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de e, yazılımda kodlamanın güncellenmesi eğer olmuyorsa e, kendinizin yazacak hale gelmesi lazım. Yoksa da bu R gibi ortamlarda hızlıca e, şey yapılabiliyor, e, eklenebiliyor. Ama dediğim gibi yani belli bazı yöntemlerde, örneğin işte panel data ekonometrisini muhtemelen yapacak birisinin hani Stata'da hazırsa da yöntem tekrar R'a dönmesi e, şey değil ama hayat boyu bir yatırım düşünüyorsa hani burada e, daha fazla bu tip yeni branş, yeni e, şeylere yatırım yapması gerekiyor. E peki bu arka planda bu. Sonra tekrar buraya döneriz. E ben şunu yapayım o zaman. Yaptığımız bir araştırmayı niye R'da yaptık ya da daha önce başka bir yerde yaptık. Şimdi niye onu R üzerinden geliştiriyoruz? Onunla ilgili bir şekilde girmek istiyorum. Burada bizim e, Bizim bölüm hocalarından e, Yiğit Gürdal ve Umut Kuzubaş ve beraber işte Journal of Economic Psychology'de basılan bir makalemiz var ve burada bir şu anda hala devam eden e, psikoloji bölümüyle beraber yaptığımız çalışmalar var. Hani e, ilk kısımda e, yüz yetmiş bin, yüz yetmiş beş bin tane bireysel emeklilik müşterisinin verisi vardı. Bundan e, yaptığım ufak e, bir çalışma var. Şu anda da yine e, işte pandemi biraz sorun yaratmakla beraber e, işte özellikle e, kişilerin e, ne bileyim gen mi yoksa e, özel e, hayatta yaşadıkları mı risk alma algısını yüksek tutuyorla ilgili yaptığımız bir e, çalışma hala psikoloji bölümüyle devam ediyor. Yani burada bir araştırma programımız var. E, bu devam ediyor. Burada da bundan bir e, şey yapmak, e, bir özet e, ve yani şu anda çalıştığımız yeni bir makaleyi e, sunmak istiyorum. Hem de R'ı kullanarak ne yaptığımızı görmeniz açısından da. Burada da e, yani o yüz yetmiş sekiz bin tane müşteriden e, özellikle hem fonlarını, yani yüz yetmiş sekiz bin kişinin davranışlarını görebiliyoruz ama bu bin beş yüz otuz sekiz kişinin bir özelliği de e, bunlara çok farklı psiko, e, psikometrik e, testlerle risk algılarını öğrendik ve aynı zamanda bu risk algılarının yanında e, acaba dedik bu kişilerin e, yatırım kararlarıyla e, risklerinin ölçüldüğü yöntemler arasında bir ilişki var mı? Yani ana araştırma konumuz bu. Yani insanın iki, iki problemi var. Bir, kendini ne kadar riskli görüyor? Bunu testler nasıl anlıyor? İki, gerçekten ne kadar risk alıyor? Dolayısıyla yani ana soru ve bence de oldukça önemli bir soru. Bunu mümkün olduğu kadar incelemeye çalıştık burada elimizdeki veri seti üzerinden. Elimizde otuz dokuz tane hani makine öğrenmesinin deyimiyle feature ya da faktör var diyelim ya da işte covariate diyelim. Bunlar değişik sorulardan geliyor, değişik şeylerden geliyor ve bunları da özellikle kendi içlerindeki, bu tabii soruların dışında bir de bizim demografi dediğimiz işte yaş, boy yok tabii, <laughs> işte şey durum, evlilik vesaire gibi konular üzerinden acaba diyoruz kişinin tabii ki cinsiyet, bunlar acaba risk alma davranışını etkiliyor mu? Yani bir paket diyelim, bir, bir kontrol grubunda bu demografik yapı var. İkincisi bu demografik yapıda risk algılarıyla ilgili soru var. Diğer tarafta da aynı kişilerin gerçekte ne kadar risk aldığına bakıyoruz. Ne kadar risk almayı nasıl ölçeriz sorusu. E, hisse fon, e, e, emeklilik fonları içerisindeki hisse ağırlıklarına bakıyoruz. Dolayısıyla hisse ağırlıklarını çıkardıktan sonra sıfır ile yüz arasında bir şey var. Acaba sıfır ile yüz arasında olan bu e, risk alma davranışını, tabii ki bir e, ortalama bir süreç, yaklaşık on, on, on küsür yıllık bir e, dönemdeki hisse ağırlıklarına bakıyoruz bu kişilerin, yani daha doğrusu fona girdiklerinden bu yana. E, bunu yaparken de deneysel ekonominin gerektiği işte her birine birer insentif vermeniz lazım. Hani boş boşuna olmuyor. E, bu da bir hediye çekiyle işte belli bir şey vermiştik. Yani bu araştırma şeyimiz devam ediyor. Buraya şimdi hem makine öğrenmesi hem R'ı nasıl kattık biraz bunu e, aktaracağım.
Risk alma davranışını sıfır ile yüz arasında belirliyoruz. E, mevcut anket ve soru setlerinden hangileri ya da hangi kombinasyonlar acaba e, bunu belirler. Bunların bir kısmı hani bizim kendi e, katkımız da var. Özellikle Yiğit Hoca e, direkt hani deneysel iktisatta e, şey bölümümüzün e, Türkiye'nin önemli uzmanlarından biri. Onun dışında e, geri kalan da genelde standart bilinen e, risk e, sorularını e, şey yapmaya çalıştık. Burada da hani araştırmaya yani giderken nasıl bir şey veriyoruz onu da vermek açısından demografi, yani dediğim, dediğim gibi cinsiyet, yaş gibi konular var. Diğer konuda da açıkçası bazılarında soru var. Birkaçında da mesela o da yine box ya da işte balon oyunu denen oyun. E, aslında bu bildiğimiz yani Amiral Battıvari bir şey. E, burada da hani e, sonuçta e, diyelim e, açılan kutu sayısıyla e, şey arasında bir ilişki var. Kutu sayısının e, ne kadar da nerede durdurduğunuza bağlı olarak e, risk tercihinizi görebiliyoruz. Arka planda da işte onun yaklaşık on olması gerekiyor. Daha erken duruyorsa riskten kaçan, daha geç çıkıyorsa da riski seven davranış olduğunu görüyoruz ve buradan topladığı puanlarla kişinin risk algısını ölçüyoruz. Bu da tabii bu literatür oldukça geniş. Yani psikolojinin zaten yıllardır yaptığı ama arkasında ekonominin işte deneysel ekonominin davranışsal finansında ilgilendiği bir alan olduğunu burada şey yapabiliriz, söyleyebiliriz. Şimdi buradan devam edersek yani kullandığımız şeyler bunlar. otuz dokuz tane değişken, bu tipik R formatından R çıktıları otuz dokuz değişken, bin sekiz yüz, bin beş yüz seksen beş tane şey. Öncelikle hani R kullanırken burada ne görüyoruz? İşte burada alınan e, skordaki sonuçlarla hisse arasındaki ilişkileri e, bastığımız bir nokta var. E, genel itibariyle burada en çok dikkatimizi çeken noktalardan biri, e, normal şartlarda şey giderken belli bir kırılma noktasından sonra hisse alma davranışı e, daha yükseliyor. Bunu özellikle altılı yedili seviyelerden sonra görüyoruz ki zaten burada da temel mesajımız e, bu olacak. Yani dolayısıyla normal bir analizde bu tip doğrusal olmayan kırılma noktalarını yakalamamız normal standart ekonometri ya da istatistikte zor. Ama işte makine öğrenmesi R tarafından kullanılan şeylerle bunun daha etkili kullanacağını görüyoruz. Burada da yine çıkarımımız işte burada hani normal korelasyonları görüyoruz yine R çıktısı olarak. E S dediğimiz riski aldığı durum, diğer eksendekilerin hepsi de şu çerçevede riski ölçme durumu. Burada mesela R dört denen şeyin ilişkisinin diğerlerine oranla bir tık daha yukarıda gelebileceğini gösteriyor. Bir diğer sorumuz da yine burada da yine çok net bir şeye ulaşıyoruz psikolojide. Bu zaten bu Journal of Economic Psychology'de basılan makalede de çok net vurguladık. Bütün bu karmaşıklıklardan öte kişiye sorulabilecek en doğrudan sorunun, yani sen de bizi ne kadar risk alırken alma Ne kadar risk almayı tercih edersiniz sorusuna verdiği doğru cevap, doğrudan cevap aslında en iyi risk ölçüm cevabı olduğunu burada da görüyoruz. Bu makalemizin bir önceki makalenin de zaten temel sonucuydu. Bunu biraz daha belirlemeye çalışıyoruz. Yani dolaylı olarak sorulan sorular ya da sunulan deneyler ya da işte arka planda böyle beklenen işte utility fayda fonksiyonu üzerinden çıkartılan bir sürü işte bahsettiğimiz şeylere göre aslında doğrudan hani ne kadar aldığını sorusu bizim makalenin temel bulgusuydu bir öncekinde. Burada da yine benzer bir şey görmeye çalışıyoruz. Bu kişilerin, bu bahsettiğim bin beş yüz otuz dokuz otuz sekiz kişinin hisse tutma oranı, tabii doksanlara yüzlere kadar tutan az sayıda da olsa insan var ama genel itibariyle işte ortalaması yirmi küsürlerde falan. Bu onun histogramı ve dağılım gördüğünüz gibi böyle sağa doğru az sayıda belli kesim çok risk alıyor ama genelde e, ana kitle e, daha az risk almayı e, düşünen e, bir kitle olduğunu görüyoruz. E, Burada yine e, bilinen yine e, davranışsal finansta yine gördüğümüz şey, yine aynı şekilde e, bunu yine burada vurgulayacağız. E, Hisse davranışımızda şu şekilde, bunlar hep dediğim gibi R şeyleri arka planda şu anda R Markdown'da e, çalışan kodlar. E, Bu yine hissemizin yüzde dağılımı. Bu da yine onun kernel density dediğimiz şey. Burada yani hani en çok sorulacak sorulardan biri eğitimle ilgili bir soru. Hani acaba daha iyi eğitilen daha mı çok risk alıyor ya da üniversite ile lise arasında bir fark var mı? Burada biraz daha eğitimi yüksek olanlarda daha yüksek hem varyasyonu hem de şeyi biraz daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bu grafikte biraz daha şey ama çok net. Bu zaten davranışsal finansın en önemli bulgularından biri. Kadın yatırımcılar genellikle daha az risk alıyor. Fakat bu kötü yatırımcı olduklarını da söylemiyor. Yine bizim literatür, bizim bulduğumuz çok net bir şey var. Kadınlar aslında erkeklere oranla getiriye göre riski daha iyi optimize eden bir yatırımcı grubu. O yüzden hani erkekler hani hep söylüyorlar testosteron ve hormonların gazıyla çok daha fazla çok daha fazla işlem yapıyor. Ama bu, bu illaki iyi sonucu getirmiyor. Dolayısıyla burada da onu e, bu gördüğümüz bin beş yüzlük sample'da görüyoruz. Bunu çok daha büyük e, şeylerde de biz de görüyoruz. Literatürde çok net bir şekilde söylüyor. Yani her şey sabitken e, erkekler daha risk almayı tercih ediyor. Şimdi buradaki çok önemli bulgulardan biri bu. Standart ekonometri yöntemleriyle bulamadığımız şeylerden birini burada görebiliyoruz. Bu da özellikle tabii R'la beraber R gibi, Python gibi e, makine öğrenmesinin iyi kullanıldığı şeylerden kullanılan e, karar e, süreçleri, yani decision e, trees dediğimiz şey ve buradan da çıkan regresyon e, dediğimiz olay bizim makine öğrenmesi derslerinde en çok anlattığımız, en çok üzerine durduğumuz şeylerden biri. Ne önemi var diyeceksiniz? Çok önemli. Bizim baştan beri aslında araştırdığımız şeylerden biri e, ve bulguladığımız ama onu ekonometride ispatlamanın, yani standart ekonometri ya da least squares ya da işte bildiğiniz şeyde zorlandığımız bir yeri burada çok net görüyoruz. Çünkü e, kişinin risk alma noktasındaki davranışını Belli bir tetikleme noktasında, belli bir kısıt noktasında çok daha ayrıştığını görüyoruz. Yani dolayısıyla normal regresyonda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, ona kadar giden risk al- almasının her birinin kendine göre doğrusal bir etkisini görüyoruz ama burada diyoruz ki yedinin üstüne çıkar ve altına inerse bu başka bir dünya. Ondan sonra buraya ulaştıktan sonra da bakın bu soruya verdiği cevap da çok önemli. Bu soruda kısa anket sorusu, diyoruz ki kendinizi ne kadar risk alıyorken görüyorsunuz. Burada da bir ayrışmaya gittikten sonra karar ağaçlarının alt, alttaki kısımları kendini son derece iyi ayrıştırmaya devam edebiliyor. Burada da kullandığı tabii katkı, katkı payı, yani ne kadar ücreti varsa oraya doğru götürüyor diyoruz. Yani dolayısıyla yani çıkardığımız en temel nokta, insan davranışlarında öyle çok lineer olan bir şey yok. Doğrusal olmayan bir yapı var ve bu doğrusal olmayan böyle içeriye girmiş bu yapıyı çözmek açısından da büyük V'yi çok daha iyi incelememiz gerekiyor. Standart bizim yıllardır anlattığımız daha konvansiyonel istatistik yöntemlerinde, özellikle doğrusal regresyon, hatta doğrusal olmayan regresyonlarda bile bu tip kırılmaları görme şansımız pek olmuyor. Bu anlamda R öne çıkıyor çünkü bunları daha iyi yapıyor açıkçası. Yani bunu daha sonraki diğer yazılımlar da yapabilir ama arka planı iyi anlamak açısından bu tip bir şeyle önlenmemiz lazım. Diğer bir nokta, diğer bir nokta o da şu, burada feature engineering ya da işte variable importance dediğimiz bir şey. Yani hangi veri en çok katkıda bulunuyor tabii yönteme bağlı olarak. Mesela yine burada da kısa anket soru iki, DOSPERT dediğimiz, bu yine bahsetmiş olduğumuz büyük çaplı anketlerin oldukça etkili olduğunu görüyoruz. Burada gelirin de etkili olduğunu görüyoruz. Neyi çözmüş oluyoruz? Burada risk alma davranışını belirleyen etmenleri sıralıyoruz. Bu da yine standart ekonometride pek girmediğimiz bir alandır. Bu makine öğrenmesinin yine çok oldukça önemli katkılarından biri. Yani başka bir şey olsa sırf ekonometri ve makine öğrenmesi diye ayrı bir sunum <laughs> yapabilirim. Yani o da işin bir başka gerçekten boyutu. Çok enteresan farklar var. İkisini de kendine göre artıları var ama böyle tamamen ezberden gidince biri ölüyor, diğeri ayakta kalıyor gibi değil. İkisini de iyi değerlendirmek lazım. Ee, yine büyük veriyle yaptığımız, yine R konu ama hani bunu dediğim gibi başka yerlerde de yapabiliriz. Bizim büyük boy, büyük boyutlu, yani bizim mesela ne bileyim özellikle bizim lisansta sonrasında da multicollinearity, yani deli gibi ispatlarına falan uğraştık, anlattık, ettik falan. Şimdi ne yapıyor Ridge regresyonu? Yani böyle bir sorun varsa da diyor, elinde yüz tane, üç yüz tane, iki yüz tane değişken olsun, tamam bunlar çok önemli değil. Öyle bir noktaya getiriyor ki burada hani ona bir ceza fonksiyonu belirleyerek e, çok fazla problemli e, olmasını önlüyor. E, buna da işte ceza, işte shrinkage diyoruz, yani işte e, ya da düzenli düzenleme, işte regülarizasyon parametresi diyoruz. Yani ne yapıyor? E, bütçeliyor. Senin e, şeyini bütçeliyor. Çok fazla uçma diyor. Yani her şeyi içine katma. Katıyorsan da ben öyle bir tahmin yapacağım ki e, bunun en etkili şekilde e, çıkaracağım. Burada da yine e, boyut indirgemesi e, şeyde yapılabiliyor. E, sonuçları burada hani şu anda şey Paylaşamıyorum çünkü O L S'ye falan indirgendi. E, ama hani burada da yine yaklaşık e, üçe ya da dörde indiriyordu. Yaklaşık on yedi on sekiz tane değişkenden aşağıya doğru indiğimizde ve bunlar da yine bizim aradığımız makul e, ve daha önceki diğer araştırmalarımızda ve bulgularımızda da bulduğumuz şeyler. Yoksa otuz dokuz tane ya da işte on sekiz tane değişkeni e, regresyona koyduktan sonra her birinin işte etkileşimi şusu busu e, bir sürü problem. Çünkü birçoğu risk metriği birbirleriyle korele vesaire vesaire. Özetle bu da yani açıkçası yani R'dan bağımsız büyük veri kullanımında regülarizasyon ya da işte bu Tikhonov regresyon ya da lasso ya da elastic net dediğimiz yöntemler normal regresyona göre gördüğünüz gibi küçük bir twist katıyor, küçük bir eklenti koyuyor ama o eklenti gerçekten önemli bir şeyi çiz, belirliyor. P tane değişkenden size onun ciddi anlamda optimal bir P'nin çok altında bir şeyini belirlemiş oluyor. Dolayısıyla hangisini kullandım, ne yaptım sorusunu şeyden çıkartıyor. Bu da R'la çok daha iyi yapılıyor. Yani bunlar muhtemelen diğer menüyle beraber gelen yazılımlarda da oluyordur diyebiliriz. Burada hani şöyle bir genel bir fitini koymuş olduk. Çok ekstremlere yakalayacak bir şey yok. Onlara biraz daha iyi yakalayan, bu mesela bagging bu arada. Bagging'i biliyorsunuz hani birçok değişkeni beraber kullandığımızda ortaya çıkartıyor. Yani bir bootstrap yöntemi gibi düşünebiliriz. Bunun bir, bir, bir tık üstünde boosting daha da iyi fit eden bir yöntem var. Ama hani genel olarak bu araştırmada da gördüğümüz daha ileri yönü ve benim tüm şeylerde de gördüğüm hani her durumda elinizde bizim O L S'nin üstüne çıkabilecek yöntemler ağırlıklı olarak bagging olsun, boosting olsun olduğunu, özellikle out of sample yani e, örneklem dışında da daha iyi sonuçlar aldığımızı e, görüyoruz. Bu da yine e, işin nedenselliği dışında, e, nedenselliği ve faktörleri ayrıştırma dışında ileriye yönelik olarak baktığımızda göreceğimiz e, diğer noktalar. E, araştırma bulgularımızı hani tekrardan hani şey yaparsak bulduğumuz çok net sonuçlar şunlar. Birincisi diyoruz ki sorduğumuz soru doğrudan soruyorsanız kişinin risk algısını çok daha net ölçüyor biliyoruz. E, yandan sorduğunuz soru ya da işte oyun oynatarak sorduğumuz soru ya da işte beklenen e, fayda fonksiyonunun işte bugün on lira, bugün o işte hisseyi on liraya mı alırsın yoksa işte mevduata şu kadar mı yatırırsın falan, bu sorulardaki o beyin jimnastiği tipindeki sorulara göre çok daha etkili olduğunu görüyoruz. Bu bir. İkincisi, kişi kendini o kadar da süper bilmiyor. Süper bildiğini düşündüğü yer şu oluyor. Onlu bir skala diye düşünelim. Çok düşük diyen ve yedinin üstündeki diyen kişi gerçekten risk alıyor. Burada da ama aradakilerin böyle aşırı tutarlı olduğunu düşünmüyoruz. Bu da zaten psikolojinin sorunlarından biri. İnsanlar öyle çok da tutarlı değil. İşte maske probleminden bilmem neye kadar <laughs> genelliği şeyi görebiliyoruz. Yani o değil mi? O yani çok fazla oralara da girmek istemiyorum. <laughs> Ama yani Böyle bir risk algılamada tutarsızlığı yani bence burada görüyoruz ama hani çok net, yani çok risk seviyorum diyen kişi gerçekten tutarlı bir şekilde alıyor. Ama yani seviyorum falan deyip, çünkü piyasada da çok şey yaptığımız için hani ortalama söyleyen kişi her şey yapabiliyor. Yani gayet tutarsız şeyler var. O yüzden rasyonelite vesaire gibi konuları da böyle hani dahi gibi düşünen bu neoklasik iktisatın da biraz oturup bayağı bayağı düşünmesi lazım. Zaten hani öyle insanlar gayet duygusal, öyle müthiş matematik modelleri çözerek gündelik hayatlarında davranmıyorlar. Yani burada da gördüğümüz, diğer şeylerde de gördüğümüz. Hatta ve hatta daha da bu araştırmada yapmadığımız çok daha çarpıcı bir sonuç. Onların hani sonuçlarını şu anda bir iki tez var. Yine üzerine çalışıyoruz. Normalde e, var mı vakit bu arada? Bir dakika mı var?
Hocam dokuz dakikamız daha var.
Süper. Bir sonucu daha anlatayım. Ondan sonra da e, biraz daha bu konuda konuşalım. Yine bulduğumuz sonuçlardan bir tanesi. E, normalde dünyada bulunan şeylerden bir tanesi eğitim. Yani doktora, işte master, e, diyelim lisans vesaire diye giden, hatta high school diyelim buna, e, giden e, e, şeyde e, platformda normal şartlar altında e, yatırımcı davranışı eğitim arttıkça daha yüksek olduğunu e, dokümente ediyor. Fakat bizim yaklaşık iki yüz bin kişi üzerinde bulduğumuz, yani şu anda kullandığım veri setinin ama başka bir versiyonunda gördüğümüz E, maalesef tam tersi. Yatırımcı <laughs> davranışının e, bütün e, şeylerde olduğunun tam tersini görüyoruz. Yani şimdi çok üzerinde düşününce, çok da düşünmeye gerek yok içinde olduğunuz zaman. Yani Türkiye'de bunun nedeni şu. E, nasıl ben okudum bak matematik kitapları, işte finans kitabı da biliyorum falan diye özgüven fazlası nedeniyle e, bu kişi hissesini çok fazla değişiyor. E şimdi kur riski vesaire vesaire Türkiye'de yani oldukça oynak bir yer ve o oynaklığın karşılığında e, getirisi de o kadar yüksek olmayan bir yer. Mesela bir başka istatistikle vereyim. Yani bu insanlar aslında neden şey bin dokuz yüz doksan iki bin yirmi bir arasında baktığımızda ortalama enflasyon e, eksi e, işte hisse getirisi ya da BIST getirisi arasındaki şey eksi sıfır nokta sıfır dokuz. Yani aslında Amerikan kitabında okusanız böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla bu kişiler Amerikan kitaplarından gündelik dataya <laughs> bakmadan e, işlem yaptığı için, ama bu insanlar zaten korkmuş bin dokuz yüz doksan dörtten beri yediğimiz e, şeyin adam hiç hissesini değiştirmiyor. Ortalama getiri bölü risk profili e, daha az eğitimlerde daha yüksek çıkıyor. Dolayısıyla bu tamam, bunu yurt dışı konferanslarda falan sununca böyle millet <laughs> şaşkına dönüyor. E Ama Türkiye'nin çok özel bir durumu var ve bu özel durumu içinde yani biraz daha böyle şeyin dışında bakmak gerekiyor. Ezberden hani hisse her zaman getirir abi, işte bak finansal okuryazarlık çok zayıf. Bak dolara da geçmediler falan, dolarda bak yabancı ne güzel giriyordu işte bizimkiler mantığında böyle bu tip çıkarımlar arkasında böyle istatistik ya da şey olmayan direkt hani text, yani çok da şey değil, öte yandan adam açmış işte Brilliant Myers'tan şuradan buradan equity premium diyor ama bizde equity premium yok. Yani e, aşağı indiğiniz takdirde bunların hepsi behavioral finance e, konusu ve Türkiye'nin gerçekten kendine incelemesi gereken taraf var. Çünkü kur riski var vesaire.
Özetle ya bu tip bir analiz için yani niye mesela burada Stata'dan R'a vesaire geçtim? Mesela demin dediğim gibi iki şey. Bir, şimdi co-author'larla arkadaşlarımızla yazıştığımızda ben bu kodu arkadaşa yolladığım zaman o kodun içerisindeki bütün her tarafı koduyla şeyi çalıştırarak bulabilecek. Bu R Markdown dediğimiz hikaye. Ben de bunu yani arkadaşlar özellikle asistan Ahmet de dahil olmak üzere şeyde çok yardımcı oldular. O şekilde tabii ki hemen çok hızlı bir şekilde bir yere ulaşılmıyor. E, onun sayesinde e, bu R Markdown'la mesela şey yapıyoruz. Bunu hem sunum açısından hem şeyde kullanabiliyoruz. Bu oldukça önemli. Yani sonuçlar reproducible. İkincisi ben zaten kişisel olarak da hani genel olarak e, bu tip şeylerin her birine elimin dokunmasını her zaman istiyorum. Yöntem nasıl çalışıyor, nasıl çalışmıyor. Onun için de kodlanabilir, kodlanabilir bir platform e, oldukça önemli. İkincisi makine öğrenmesi falan konvansiyonel ekonometrinin dışına çıktığı için bu tip yöntemleri işte S A S'ta, S P S S, EViews falan gibi yerlerin hızla entegre edilmesi kolay değil. İkincisi burada daha çok menu driven olduğu için işte buradaki data frame vesaire ile aynı analizi defalarca koşturmak, forecastleri daha hızlı karşılaştırmak gibi gibi bir sürü avantajlar sağlıyor. E, Veri görselleştirme vesaire konusunda gerçekten iyi. Yani Python'la karşılaştırdığımda benim gördüğüm yani eğer varsa bir tık şey istatistik analizi ve veri görselleştirmede R e, bence e, bir tık daha ileride. E, öte yandan Python'da hani başka bir konu Why Python e, diye de bir eminim yakında birisi bir şey yapabilir ama orada hani daha şey var hani e, ne, ne var? E, daha başka yani yazılımcılar da oraya girdiği için orası başka bir dünya. Yani R'ı daha çok biz e, yani e, analiz yapma ve istatistik analiz yapma konusunda çok çok öteye gittiği için e, bu anlamda şey yapmış oluyoruz. E, standart olmayan yöntemler çok rahat eklenebiliyor. E, ve dolayısıyla yani gelecek döneme bakarsanız hani bir diğer kendi e, derslerimde falan da anlattığım şey konvansiyonel olmayan data diyoruz. Yani işte böyle Fed'den işte Merkez Bankası'ndan gelmeyen e, sentiment datası şusu busu hem o datalara erişim hem o dataları işleme hem o dataları temizleme hem o dataları daha sonra e, yönlendirme açısından e, kullanılacak şey. Ama çok çok basit böyle hani e, Excel'le de e, işimi götürebiliyorum diyen birisi Excel'e yatırım yapıp hiç başka bir şey e, yapmadan da hayatını sürdürebilir. Ama burada gelecek dönem e, araştırmaya ne kadar derine inmek istiyorsunuz? E, gelecek yöntemleri ne kadar hızlı uyarlamak istiyorsunuz e, diye e, bunlar oldukça önemli. Dolayısıyla biz hani ekip olarak da şimdi birazdan e, Ayhan Hoca var. O da yine beraber e, mesela orada algoritmik tercih yani bir taraftan risk assessment'ını yapıyoruz. Diğer taraftan e, neler ortada var, hangi hisseye ne kadar ağırlıkla yatırması lazım, hangi risk preference'ın bunun ikisini birleştiriyoruz. Orada da yine arka planda R önemli bir kullanım aracı oluyor.
Diye ben şey yapabilirim. Bu yani kabaca söyleyeceklerim bunlar ama hani özetle söyleyeceğim bir tek şey var. Kesinlikle böyle paketle gelen hani menu driven şeylerden özellikle genç arkadaşlar öğrenmesi de çok kolay şimdi artık. Bizim zamanlarda o kadar kolay değil, bir Fortran kursu ya da bilmem ne okullarda anca veriliyordu falan. Şimdi R falan gerçekten o DataCamp falan mükemmel. Yani pedagojiyi de aşmışlar. Yani üniversiteler de çok yakında rekabeti zor girer bu tip yerlerle. E, samimi olarak yani hocalık perspektifinden de bakarak söyleyebiliyorum. Müthiş e, işler var. E, o yüzden bu taraflara yatırım yapmanız gerekli. Ee, ama şunu da söyleyeyim, yani R bildiğiniz için finans ya da işte ne bileyim kodlama vesaire yönünde gitmiyorsunuz ama R R'dan yarın başka bir yazılıma geçerse de e, şey oluyor. Yani burada yenilikleri daha iyi R adapte ettiği için e, yatırım yapılması gerekiyor ama sadece R biliyorum tamamen hani hiç içine bile dokunmadan da R'la gidilebilir. L M yazıyorsun ya da işte Lasso'nun işte şeyini ya da G L M yazıyorsun falan. E, onun da hani e, bir kendine göre bir kapalı kutusu var. İçine girmeye çalışmak, çalışmaya açıksanız bence çok çok faydalı ama hiçbir şeyin de tam arkasında da saklanmayın. Hani size üç sene beş sene belki götürür ama sonraki e, trendlerde her zaman için şey, yani domain knowledge dediğimiz işin özünü gerek istatistik gerek neyse alanınız onu iyi öğrendikten sonra R'ı çok iyi bir araç olarak kullanabilirsiniz deyip burada da isterseniz e, keseyim.